Selam arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkacak olan bir oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar Ampere İnteraktif e, çok güzel bir oyun çıkarıyor. E, Rapçi oyun simülasyonu. Arkadaşlar bu oyunu basit diye geçmeyin. Oyun aşırı gerçekçi olacak ve detayları bayağı iyi. Ben bu oyun tarzını çok severim. Ve çok beklediğim bir oyun olduğu için de hem oyun geliştiricisiyle konuştum. Ee, bir yayın tarihi falan vermedi. Ee, bir ekstra bir görüntü vermedi. Ama paylaştığı görüntülere bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız bir görüntülere bakalım. Ee, gönderilere bakalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ee, Twitter hesabını da açıklamaya vereceğim arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun yapımcısının Twitter hesabı burada. Ee, burada bir sürü şeyleri paylaşıyor. İsterseniz hemen bunu Türkçe'ye çevireyim ve Türkçe bir şekilde okuyalım. Ee, baştan başlayalım. Şöyle. Oyun Android'lerde baş, baş yayınlaması planlıyormuş. Ve e, iOS'a da sonra gelecek arkadaşlar. Aynen, iOS'takiler üzülmesin. E, rapçi misyonlara başlamaya ve zirveye alışmaya hazır olun. Rapçi yaşam simülatörü ile tanışın diyor falan filan. Burada e, remix falan da yapabilecekmişiz herhalde. Trap Life falan bir şeyler yazıyor. Çok güzele benziyor oyun arkadaşlar. Hatta güzel belki. Daha oynamadığım için bilmiyorum. E, yetenek sistemi falan olacak. İş yapma olacak. E, Rapstar'dan daha böyle detaylı bir oyun olacak arkadaşlar. E, hem sponsorluk gibi ama ücret almıyorum. Öyle düşünelim. Oyunu sevdiğim için. Şu anda e, böyle bir dağıtımcılar falan olacak. Bedavadan mesela kaliteli olmayacak ama para verdiklerimiz kaliteli olacak. Hatta inceleyelim şunları böyle bir. Distribütör diyor mesela, dağıtımcı. E, free diyor mesela. Bu mesela fazla kaliteli olmayacak. Bu biraz kaliteli. Mesela bu kalitesiz. Bu kaliteli gibi olacak yani. Yani oyunun bir kalitesi olacak yani şarkıların. Burada platformlarımız var. Böyle bir gerçekçilik katmışlar oyuna. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Böyle bir görüntü var yani, bir atmosfere sokuyor size. Sanki gerçekmiş gibi. Bakın dinleyiciler falan filan çok iyi olacak arkadaşlar. Bu oyunu ben hiç böyle bir beklemez mobile. Bayağı iyi. dört tane müzik platformu olacak. Çok iyi abi ya. Vallahi çok iyi. Böyle mi olacakmış? Neyse. Bence bayağı güzel. Hı. Burada arkadaşlar biraz daha yatay göstermiş.
Ondan sonra gösterdikleri bunlar var. E, oyunda işte yemek, banka falan filan olacak. Burada gördükleriniz. Burada işte yemeklerimiz var. Mesela nasıl diyeyim, acıkma olayı da olacak yani. Burada bir apartman var. Yani bir stüdyomuz var. Burada da kredi çekme olayımız var arkadaşlar. Böyle hiçbir Rapstar oyununda, yani böyle rapçi oyununda böyle bir özellik göremezsiniz arkadaşlar. Ama bu oyun sağ olsun Ampere Interactive böyle bir özellik getirmiş ve zorlu olanlara bankadan kredi çekme olayı gelmiş. Bence çok kral bir detay arkadaşlar. Burada YouTube'un çok detayı benim hoşuma gitti ya. Bakın izlenmeyi falan ayrı tutalım, kanalın şeyi, beğeniler, yorumlar falan filan çok detaylı olacak kesin arkadaşlar. Yerimizden kap yaptık yani. Hep bir isim yapmış mesela oraya. Son şarkı ismi, parası ve reklama. Çok detaylı değil mi? Burada bir tane fotoğraf var. Ekran görüntüsü var. Abi çok iyi ya. Ve Android'lerde böyle bir oyun olacağı aklıma gelmezdi. Tam aradığım dört dörtlük bir oyun arkadaşlar. Aşırı güzel. Şöyle bir bakalım. Stüdyo yükseltme var arkadaşlar. Bakın mesela bir belli miktarda. E, mesela level beş gibi falan filan. Bir belli miktarında. E, eğer yükseltmek istemiyorum derseniz de başka stüdyolara katılabiliyorsunuz, e, para vererek. İş yapabiliyorsunuz ve iş kurma olayı da var arkadaşlar. Diğer Rapstar oyunlarında gibi. E, şu anlık bu kadar arkadaşlar. Başka bir özellik geldiğinde yine paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. E, açıklamadaki linklerden de Ampere etkileşimli interaktif yani e, Twitter hesabından bakarak takip edebilirsiniz. Benden de bunu devam ettiriyor olacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.